Sadece önümüzdeki rakiplerin kaybetmesinden dolayı değil, ligin artık sonlarına gelirken acil ihtiyaç olduğundan 3 puan yani başka hiç söylenecek ve konuşacak ve düşünecek bir şey yoktu. Tamamen bu motivasyonla maça başladık. Ama bu senenin klasiği haline gelen bizim adımıza, olumsuz anlamda söylüyorum bunu. Hem erken gol yeme, özellikle son birkaç maçtır daha birinci dakika, ikinci dakika olmadan golü yiyoruz. Ama sezonun bütününe bakıldığı zaman pek çok maçta, özellikle lig karşılaşmalarında çok geriye düştük. Bir kez daha geriye düştük. Karşılık vermek için ritmi ele aldık. Gerçekten çok yoğun bir baskı kurduk. Pozisyonlar, gol, arkasından ikinci golü bulabilmek için de aynı şekilde devam ettik. Belki 25-30 dakikalık periyot bu şekilde devam etti. Bulamadık. İkinci golü bulamayınca Bursaspor doğal olarak biraz daha oyunun kontrolünü ele aldı. İlk yarıyı bu şekilde bitirdik. İkinci yarı hemen başında golü buldu. Ancak arkasından hemen Bursaspor karşılık vermek için kalemize geldi. Özellikle üçüncü golden sonra tamamen oyun bizim tarafımıza doğru döndü. Belki maçın bütününe bakıldığı zaman gol pozisyonuna girme açısından değerlendirilirse farklı skor normal ve doğru olarak görülebilir. Ama bütün maç değerlendirildiği zaman tabii bu skor biraz daha maçın dışında bir skordu, öyle gözüküyor.
Çok başka şeylerin maçın önüne geçmesi bir gelenek haline geldi. Bugün de Aziz Yıldırım'ın soyunma odasına girdiği ve hakemi tehdit ettiği söyleniyor.
Girmedi.
Soyunma odası koridorlarına girip hakemi tehdit ettiği söyleniyor.
Ben şahit olmadım çünkü direkt olarak şeye doğru gittim. Önce bir kendimle ilgili veya durumla ilgili bir cümle ettim. Ondan sonra da hızlı bir şekilde şeye doğru gittim. Ancak başkanı gördüm. Neler söylediği konusunda çok fazla şeyim yok. Fikrim yok, bilgim yok. Takımımızda uluslararası çeşitli ülkelerin milli takımlarında oynayan pek çok sayıda futbolcu var. Dolayısıyla örneğin bu maçın, önümüzdeki maçın pazartesi gününe çekilmesi bu anlamda pek şey yapmıyor. İmkan dahilinde olmuyor. Belki bizim milli takımımızı ilgilendiren bir şey olsaydı bu anlamda bir ricamız olabilirdi, isteğimiz olabilirdi, talebimiz olabilirdi ama şimdi bunu talep etmek pek mantıklı ve doğru değil. Dolayısıyla bu hafta için daha evvel söylediklerimi söylememin bir anlamı yok ama daha evvel söylediklerim son derece geçerli ve çok doğruydular. Neden rahatsız etti onu da anlayamadım açıkçası. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Yarın daha iyi belli olacak ama çok ve bunun Pilsen'e yetişme ihtimali %00.1 gibi falan yani. Yok, imkansız. Emre de çok, çok büyük ciddiyeti olacak diyoruz.